Teşekkür ederiz. E, Mert'e de bir mikrofon uzatmak istiyorum. Milli takımımızın kalecisi olacak bu yaz. Bu sene inanılmaz kurtarışlar yaptı.
Teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için. Ee,
Jonas Svensson. Jonas Svensson alkışlarınızla geliyor. Özellikle final maçındaki son goldeki payı büyük Jonas Svensson. Jackson Muleka. Salih'e öyle güzel bir top attı ki Salih sadece ağlara gönderdi topu. Alkışlarınızla Jackson Muleka. This is Jackson Muleka. Ve bu senenin yıldız transferi ilk senesinde kupa aldı. Ernest Muçi. Alkışlarınızla Ernest Muçi. Arkadaşları gibi tabii ki. Hanımefendiler, beyefendiler, karşınızda Gedson Fernandes. Ve öyle bir gol attı ki destansı uzun yıllar unutulmayacak. El Musrati geliyor. Bazı goller tarihe geçer. O da tarihe geçti attığı golle El Musrati. Ve o maçta giyeceği formayı da genç yaşında Türkiye Lig şampiyonluğu kazanmış. Bir kupayı da bugün müzesine götüren kalecimiz Ersin alkışlarınızla geliyor. Ersin Destanoğlu. Mert Günok. Finaldeki kurtarışları, önceki turlardaki kurtarışları. Olimpiyat panteri. Milli kaleci. Ve yıllardır bu kulüpte, yıllardır forma giyiyor. Kaptanımız Necip Uysal geliyor.
Ve yanında bin dokuz yüz doksan dört kulübünden beri bu kulüpte yer alan, ilk sezonunda şampiyon olan Serdar Topraktepe hocamız. Büyük bir alkış ona. Yepyeni bir sayfa bundan sonrası için kupayla açıldı. Destansı bir maç oynadılar, destansı bir galibiyet elde ettiler. Şimdi arkadaşlar burada fotoğraf verirken ben bir de taraftarla fotoğraf çekeceğiz. Kupayı böyle koyalım, burada kalın. Evet, basın için. Evet. Medya için bir fotoğraf çekmek isteyenler arka, herhalde tamamdır.